<clears throat> Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, bugün bahçemize kış döneminde yiyebileceğimiz ot türü yiyecekleri, işte ne ekiyoruz? Tere, roka, marul, ıspanak, onları ekeceğiz. Ee, buraya tere, roka ve marulu ekilişini gerçekleştirdik. Şimdi de ıspanak için hazırlık yapıyorum arkadaşlar. Tohumlar küçük olduğu için toprakla karıştırmam gerekiyor. E, toprakla karıştırmadığımız zaman çok sık ekiyoruz. Bilemiyoruz nasıl ekeceğimizi. O sebepten toprağı ince kısmını kovaya şöyle indiriyorum arkadaşlar. Sadece tohumu attığımız zaman çok sık oluyor. Bu sefer de e, yeşil olan bitkiler sıklıkta genişleyemiyorlar, büyüyemiyorlar. O sebepten seyrek olması gerekiyor. Biz de seyrek olması için toprakla karıştırıyoruz. Şimdi toprağını hazırlıyorum. Birazdan da içine tohum atacağım. İnce tanelerini atıyorum. Üstündeki kalınlarını içine koymuyorum. Dışarıya atıyorum onları. Şöyle atalım. Bu şekilde toprağı hazırladım. İçerisine de tohumu karıştıracağım. Özellikle ıspanak çok genişleyen bir bitki. Ne kadar seyrek olursa o kadar ıspanağı güzel olur, büyür. Seyrek ekmemiz bu anlamda önemli olacaktır. Hadi bakalım ekmeye gidelim. Tohumu bu şekilde seperek ekilişini gerçekleştireceğiz.
Şimdi tohumu attık arkadaşlar. Bu süreçte e, üzerini kapatmak için de dırmığı kullanacağız. Dırmıkla böyle ileri geri yaparak çok derine gitmeden yüzey kısmında gömülmesi yeterli oluyor. Derine giderse bitmesi zor olacaktır. Bizim bahçede şu şekilde e, köken atan bir ot var. Ayrığın yüzeyde gezinen kısmı diyorum ben buna. Bahçeyi bayağı zorluyor. İçerisinden topraktan çıkarmak da zor bunu. Bizi çok uğraştırıyor bu ot. Literatürdeki ismini tam olarak bilemiyorum. Tohumlar gömülüyor değil mi ya? Çiftçilik işi de ne kadar zor ya, yoruldum. Ee, arkadaşlar bu küçük seramızı çim yetiştiriyorduk önceki dönemlerde, videolarda izlediyseniz. Ee, kış döneminde de buraya ıspanak ekelim diye düşündük. Tohumları göstermiştim e, yan tarafta ekilişini. O şekilde attım. Şimdi artık karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, e, ıspanağımızın da ekilişini gerçekleştirdik. Kış döneminde yiyeceğimiz ot türü yiyeceklerin ekimini yaptık. Sonraki dönemde bunların sularını da verdik mi? Gübresi de zaten içerisinde var. Hava şartlarına göre de güzel gelişir diye tahmin ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.